Cep telefonu başınıza büyük dert açabilir mi? Onu söyleyeceğim. Ama ondan önce dünyada ve Türkiye'de ne kadar kullanılıyor? Kitapla karşılaştırdığında ne haldeyiz ülke olarak onu söyleyeceğim. Dünyada 7.2 milyar cep telefonu var ve günde yaklaşık 10 milyar saat insanlar cep telefonuyla konuşuyor. Bitmiyor. Türkiye'de 16-74 yaş grubunun cep telefonuna sahip olma sayısı, oranı daha doğrusu %88, müthiş bir rakam. Herkesin cep telefonu var neredeyse. E olsun hocam, ne var, konuşsun insanlar diyorsanız o zaman bir de Türkiye'nin kitap okuma alışkanlığına bakalım. Türkiye'nin kitap okuma alışkanlığı, düzenli kitap okuyan insan oranı %27. Yani %73'ümüz kitap okumuyoruz düzenli olarak. Yani her 4 Türk'ün 3'ü düzenli kitap okumuyor. Ama her 10 Türk'ün 9'u şakır şakır cep telefonu kullanıyor. Faydalı kullanıyorsanız ne ala. Peki bunlar herhangi bir beyin tümörü yapıyor mu? Interphone denen bir çalışma grubu vardı. Orada çok kullanan, çok sık kullanan, günde 8-10 saat gibi kocaman rakamlarla kullanan insanlarda glioma dediğimiz beyin tümörü riskinin %10 arttığı saptanmıştı. Diğer çalışmalarda bağlantı bulmayanlar da var ama cep telefonunu bu kadar kullanmak yerine biraz kitap okusak ne dersiniz? Daha iyi olmaz mı?